Andolsun ki Resulullah sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir. Peygamber Efendimizin hayatının okunmadığı, yaşanmadığı ev, ruh gönül kalmasın diyerek birçok etkinliğe imza atan Peygamber Sevdalıları Vakfımız, Hazreti Peygamber'i toplum hayatının öznesi yapma amacına hizmet edecek Onu Oku, Onu Yaşa temalı siyer yarışması düzenleyecektir. 22 Ocak 2024 tarihine kadar başvuruları devam edecek olan Onu Oku, Onu Yaşa siyer yarışması 11 Şubat 2024 Pazar günü yapılacaktır. İşte örnek, işte model, Allah'ın rol model olarak bize gösterdiği fahri kainatı anlamak, hayatımıza taşımak, onunla hayatlanmak için onu tanımak gerekir. Onun tanımanın yolu da onu okumaktan geçer. Siyer yarışması hem onu tanımaya vesile olacak hem de yüzlerce ödülün kapısını aralayacak. Şüphesiz yaşadığımız buhranlı hayatın manevi boşluğun yegane reçetesi Kur'an'ın mücessemleşmiş, ete kemiğe bürünmüş hali olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. O en iyi baba, en iyi lider, en iyi komutan, en iyi eş ve dosttur. Sosyal hayatın tüm statü ve rollerinin en iyi modelidir.
Hem dünyamızı hem de ahiretimizi cennet yapmak istiyorsak yol ittibai Resulullah'tır. Resulullah'ın numune-i imtisal olan siretini okumak sadece kronolojik bir silsile halinde Peygamberimizin hayatını okumak değildir. Onun mesajını hayatımıza taşımak, gönül dünyamızı aydınlatmaktır. Düzenleyeceğimiz siyer yarışmasının bu amaca matuf olmasını diliyoruz. Yarışmamız 4 kategoriden ve belirtilen kitaplardan olacaktır. Yarışmamızın birinci kategorisi 4. ve 5. sınıflar. İkinci kategorisi 6, 7 ve 8. sınıflar. Üçüncü kategorisi lise kategorisiyle 2008 ve sonrası doğumlular ve son kategorimiz ise liseyi bitirenler veya yetişkinler olarak 4 kategoriden. Yarışmamızda birinci ve ikinci kategoride Yaşar Abdullah Ay Yıldız'ın kaleme aldığı ve Semere Yayıncılık'tan çıkan Alemlere Rahmet Efendimiz adlı eser. Üçüncü ve dördüncü kategori ise yazar İbrahim Dağılman'ın kaleme almış olduğu ve Semere Yayıncılık'tan çıkan Hz. Muhammed En Güzel Örnek adlı eserlerden yapılacaktır. Yarışmamızın başvuru koşulları ve genel bilgiler. Yarışma başvuru işlemleri 9 Ekim Pazartesi günü başlayacak olup 22 Ocak 2024 tarihine kadar Peygamber Sevdalıları.com web sitesi üzerinden alınacaktır. Yarışmanın yapılacağı yerler ve yarışma tarihi ve saati. Yarışma Peygamber Sevdalıları Vakfı'nca belirlenen ve Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın web sayfasında yayınlanacak olan yarışma merkezlerinde 11 Şubat 2024 Pazar günü 11 ile 12.30 saatleri arasında tek oturum olarak yapılacaktır. Yarışmanın gerçekleştirilmesi. Yarışmada her kategori için A ve B olmak üzere iki kitapçık türü, kitapçıklarda da birinci ve ikinci kategoride 60 soru ve 90 dakika, üçüncü ve dördüncü kategoride ise 75 soru ve 90 dakika verilecektir. Puanlama 100 üzerinden değerlendirilecektir. Yarışmanın ödülleri Türkiye geneli olarak dağıtılacaktır. Ödüllerimiz: birinci kategoride dizüstü bilgisayar, bisiklet, tablet, akıllı bileklik saat gibi toplamda 400 ödül. İkinci kategoride ödüllerimiz ise dizüstü bilgisayar, tablet, drone, teleskop gibi toplamda 600 ödül. Üçüncü kategoride ümre, iki tane ümremiz var. Dizüstü bilgisayar, çeyrek altın, tablet, drone ve teleskop gibi toplamda 152 ödül.
Dördüncü kategori yetişkinler kategorisinde ise 3 tane ümremiz var bu kategoride. Onun yanında dizüstü bilgisayar, yarım altın, çeyrek altın, kol saati gibi toplamda 153 ödül dağıtılacaktır. Gayemiz, andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için uyulacak güzel bir örnek var. Ayetin gereği ondaki örnekliğin herkesin okumasını, bilmesini sağlamaktır. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat etmektedir. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve içtenlikle selam verin. Ayeti gereği sınav kitabımız okundukça peygamberin salat ve selamlarla anılmasıdır. Onu tanıyanların daha iyi tanımasını, ona bağlı olanların muhabbet ve bağlılığının daha da artmasına vesile olmaktır. Alemlerin sultanına, Habibi Zişan'a binler salat ve selam olsun. Ve dahi onu okuyup hayatına anlam katanlara, onun rehberliğine yolculuk yapma bahtiyarlığına erenlere selam olsun. Peygamber Sevdalıları Vakfı Siyer Yarışması Komisyonu.